Merhaba, bugünkü videomda tarihin derinliklerine dalacağız ve iki önemli figürün hayatlarını inceleyeceğiz. Musa ve Akad Kralı Sargon. Bu iki isim arasındaki benzerlikler ve ortak noktalar sizi şaşırtacak. Sargon, M.Ö. 24. yüzyılda yaşamıştır ve Akad İmparatorluğu'nun kurucusu olarak bilinir. Sargon'un hikayesi Antik Mezopotamya'nın efsanelerine dayanır. Efsaneye göre Sargon'un annesi onu gizlice doğurur ve bir sepete koyarak Fırat Nehri'ne bırakır. Sargon'un hikayesinde önemli bir yer tutan Akki, onu nehirde bulan Sami bir bahçıvandır. Akki, Sargon'u büyütür ve ona tarım işlerinde yardımcı olmasını sağlar. Akki'nin Sargon'un üzerinde büyük bir etkisi olur ve ona iyi bir eğitim vererek gelecekteki liderlik yeteneklerini şekillendirir. Sargon'un annesi ise onu gizlice doğurup nehre bırakmış ve böylece onu koruma altına almıştır. Bu durum Sargon'un doğumunun büyük bir kaderin işareti olarak kabul edilmesine yol açmıştır. Sargon, Akki'nin yanında büyüyüp gelişirken kısa süre içinde yetenekleri ve karizmasıyla dikkat çeker. Genç yaşta Kiş Kralı Sarayı'nda saki olarak çalışmaya başlar. Ancak kısa sürede askeri ve stratejik yetenekleriyle öne çıkar ve Kiş'e karşı yapılan bir saldırıdan istifade eden Sargon iktidarı ele geçirir. Sargon kendisini kral ilan eder ve Akad İmparatorluğunu kurar. Akad İmparatorluğu Sargon'un liderliği altında Mezopotamya'nın büyük bir kısmını fetheder. Sargon, geniş toprakları kontrol eden ve etkili bir idare kuran ilk büyük imparatorluklardan birini oluşturur. Akad ismi başkenti olan Akad şehrinden gelir ve Sami diline ait bir kelimedir. Bu nedenle Sargon'u yetiştiren kişi olan Akki'nin Sargon'u bir Sami gibi yetiştirdiğini söyleyebiliriz. Sargon, Akad ismini imparatorluğa vererek hem şehri hem de imparatorluğu onurlandırmıştır. Sargon, Mezopotamya'da askeri ve idari reformlar yaparak bölgenin ticaret yollarını ve kültürel etkileşimlerini geliştirir. İmparatorluk, ticaret ve tarım sayesinde ekonomik olarak güçlenir ve kültürel olarak zenginleşir. Sargon'un torunları da onun mirasını devam ettirir ve Akad İmparatorluğu Mezopotamya'nın tarihinde önemli bir yer edinir. Sargon'dan yaklaşık 1000 yıl sonra yaşamış olan Musa'nın hayatının Sargon'un hayatındaki bazı olaylarla benzerlik göstermesi dikkat çekmiştir. Musa dediğimiz kişi Yahudi, Hristiyan ve İslam geleneklerinde önemli bir peygamber olarak bilinir. Tevrat'ta anlatıldığı üzere Mısır'da doğdu ve Firavun'un zulmünden kurtulmak için annesi tarafından bir sepete konularak Nil Nehri'ne bırakıldı. Musa'nın doğumu sırasında Mısır Firavun'unun İbranilerin çoğalmasını engellemek için yeni doğan tüm İbrani erkek çocukların öldürülmesini emretmesi durumu daha da trajik hale getirir. Musa'nın doğduğu dönemde Mısır'da Firavun, İbranilerin hızla çoğalmasından korkar ve onların nüfusunu kontrol altına almak için sert önlemler alır. Firavun'un böyle düşünmesi için çok geçerli bir sebebi vardır.
Çünkü Mısırlılar kuzeydeki Asyalılardan hep nefret etmişti ve Batı Sami topraklarından gelecek bir istila sürekli var olan bir tehlikeydi. Yalnız bu da değil, Mısır yakın bir geçmişte Batı Samiler tarafından ele geçirilmişti. Hiksoslar tıpkı İsrailoğulları gibi Mısır'da on yıllarca yaşadıktan sonra harekete geçip bir süreliğine Mısır'ın kuzeyini ele geçirmişlerdi. Bu olayı yakın bir geçmişte yaşayan Mısırlılar ve Firavun tabii ki unutmamıştı. Bu nedenle tekrar aynı şeyleri yaşamamak için ülkelerinde gelişmekte olan bir göçmen halkın varlığı onları rahatsız etmişti. Bu rahatsızlığı hissetmelerinin temel sebebi yaşadıkları Hiksos vakasıydı. Bu nedenle Firavun, ülkesinde yaşayan İsrailoğullarının isyan edip kendilerine karşı cephe alacaklarından korkmaktadır. Bu olaydan Tevrat'ta şöyle bahsedilir. Firavun halkına şöyle der. Bakın, İsrailliler sayıca bizden daha çok dedi. Gelin onlara karşı aklımızı kullanalım, yoksa daha da çoğalırlar. Bir savaş çıkarsa düşmanlarımıza katılıp bize karşı savaşır, ülkeyi terk ederler. İşte bu nedenle Firavun yeni doğan İbrani erkek çocukların öldürülmesini emreder. Bu yüzden Musa'nın annesi oğlunu kurtarmak için onu bir sepete koyarak Nil nehrine bırakır. Musa'nın içinde olduğu sepet Firavun'un kızı tarafından bulunur. Firavun'un kızı bebeği evlat edinir ve ona onu sudan çıkardım diyerek Musa ismini verir. Biraz önce bahsettiğim Hiksos olayından dolayı Mısırlıların Asyalıları tehdit olarak gördüğünü söylemiştim. Ancak buna rağmen Firavun'un kızı düşman olarak gördükleri halktan birine ait bebeği neden alıp evlat edinmiştir? Bunu yapmasının temel sebebini tabii ki bilmiyoruz. Ancak bu konuda bir çıkarım yapabiliriz. Mısır tarihine baktığımızda Mısır'ın Batı Samilerle uzun yıllar süren bağlantıları olmuştur. Bu sebeple iki kültür arasında alışverişler mutlaka yaşanacağından Batı Samilerin hikayesi olan Sargon'un doğum hikayesi ve yaptıkları Mısırlılar tarafından da biliniyor olabilir. Ayrıca Mısır tarihiyle ilgili olarak şunu net bir şekilde biliyoruz ki birçok firavun Batı Sami halklarından kendilerine eşler alıyordu. Bu her ne kadar politik bir hareket olsa da Firavun'un sarayında Batı Samilerin kültürüne ait bilgilerin dolaştığı anlamına geliyordu. Yani Musa'yı sepetin içinde suda bulan prenses bir Batı Sami kanı taşıyor olabilirdi ve aynı zamanda Sargon'un hikayesini biliyor olabilirdi. Bu nedenle sudan çıkan Sargon'un hikayesi bir seçilmişlik işareti ve tanrısallığının bir kanıtı olarak görüldüğünden suyun içinde sepetteki bebeği gören prenses bunun bir işaret olduğunu düşünüp çocuğu almış olabilir. Bu tarihsel bazı bilgilere dayanan bir çıkarımdır. Firavun'un kızı tarafından evlat edinilen Musa, Firavun'un sarayında büyür ve Mısır'ın tüm imkanlarından yararlanarak iyi bir eğitim alır.
Ancak kökenlerini asla unutmaz. Yıllar sonra Musa bir Mısırlı'nın bir İbrani'yi dövdüğünü görür ve Mısırlı'yı öldürür. Bu olaydan sonra Mısır'dan kaçar ve Midyan ülkesine gider. Orada Tanrı'nın ona seslenmesiyle peygamberlik görevine başlar. Tanrı, Musa'ya İsrailoğullarını Mısır'dan çıkarması gerektiğini söyler. Musa, kardeşi Harun'la birlikte Firavun'u İsrailoğullarını serbest bırakmaya ikna etmeye çalışır. Firavun'un inatçı direnişi Mısır'a çeşitli belaların gelmesine neden olur. Mısır'dan çıkış olayı İbranilerin tarihindeki merkezi bir olay olmuştur. Ancak Mısır vakainamelerine baktığımızda bu büyük olayın detaylı içeriğine rastlayamıyoruz. Çünkü İsrailoğullarının Mısır'dan çıkış olayı sadece Firavun ve sarayına değil, bizzat Mısır'ın tanrılarının gücüne yönelik bir aşağılamaydı. Yaşanan felaketlere dikkatlice bakınca aslında rastgele olan felaketler olmadığını, Mısır din sisteminin iktidarsızlığını ortaya koymak için tasarlanmış olaylar olduğunu anlayabiliriz. Osiris'in kan damarları ve Mısır'ın öz suyu olan Nil Nehri kana dönüşmüş, içilemez hale gelmişti. Osiris için kutsal olan kurbağalar o kadar çok sayıda ortaya çıkmıştı ki adeta bir salgına dönüşmüştü. Ayrıca başka bir felakette Mısır karanlığa gömülür. Bu olay güneş tanrısı Ra'nın ve Aton'un çaresizliğini gösteriyordu. Yaşanan bu olaylar aslında Mısır'ın tanrılarının çaresizliğini gösteriyordu. İsrailoğullarının tanrısı bu olaylar aracılığıyla aslında Mısır'ın tanrılarını yargılıyor ve onların çaresizliğini insanlara gösteriyordu. Yaşanan olaylar sonucunda Mısır firavunu da bazı şeyleri idrak etmiş olacak ki pes eder ve İsrailoğullarının gitmesine izin verir. Mısır'dan ayrılarak çöle çıkan ve Kenan topraklarına doğru yol alan İsrail halkı gelecekte Kenan bölgesinde çeşitli savaşlara girip bir krallık olacaktır. Sargon ve Musa her ne kadar birebir aynı olayları yaşamamış olsalar da hayatlarının bazı kısımları benzerlik gösterir. Her ikisinin de doğum olayları bazı farklar dışında birbirine çok benzerdir. Her ikisi de bir sepet içinde nehre bırakılmış ve biri tarafından bulunup büyütülmüştür. Musa, Firavun'un kızı tarafından, Sargon ise bir Sami olan bahçıvan Akki tarafından bulunup büyütülmüştür. Yine her ikisi de liderlik yönünden birbirine benzerdir. Musa, İsrailoğullarını Mısır'dan çıkararak Kenan topraklarına kadar onlara yıllarca önderlik ederken, Sargon da Mezopotamya'da tarihin ilk imparatorluklarından birini kurmayı başarmıştı. Musa ve Sargon, tarihin iki önemli figürü olarak hem benzer hem de farklı yönleriyle dikkat çekerler. Bu iki liderin hayatları tarihin farklı dönemlerinde farklı coğrafyalarda geçmesine rağmen ortak noktaları oldukça ilgi çekicidir. Eğer bu tür içeriklerin devamını istiyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.